Merhabalar, Timuroğlu kardeşlerden gayrimenkul danışmanı Hale Nur Timuroğlu ben.
Merhaba, ben Tolga Özgökay, gayrimenkul danışmanı.
Bugünkü konumuz ev sahibi ve kiracı arasındaki anlaşmazlıklar.
Ve bunlardan bir tanesi olan eski kira sözleşmesinin iptal edilip yeni artış nezdinde kira sözleşmesinin yenilenme baskısı. Merhaba Ale, geçen gün bir telefon konuşması yaptık. Biraz gergin gibiydin, hayırdır?
Aynen gergindim, hala da öyle devam etmekte.
Ne oldu?
Ev sahibimiz Gözde Hanım aradı.
Hı hı.
Kira artışımızın %25 oranının üstünü arttırmamıza rağmen kira sözleşmemizi yenilemek istediğini söyledi.
İyi, o kendi bileceği iş. Ona herhangi bir gerekçe söylememişler herhalde sana. Yani bu gerekçeden dolayı, çünkü söylese seninle koz vermiş olacak gibi hissetti büyük ihtimalle.
Aynen öyle. Aynen öyle. Evet evet doğru. Bir şey söylemedi.
Siz kaç yıldır oturuyorsunuz orada?
3 3 yıldır yaşıyoruz.
3 küsür herhalde, değil mi?
Aynen.
En son kiranız ne kadardı?
4000.
Peki şu an siz orada olmasanız o evi yeniden kiraya vermiş olsa kaça verir?
Yani çok rahat aslında 5 15'e falan verir. Hı hı.
15'e verir gayet.
Çünkü emsal olarak 15 civarı.
Tabii. Ama farklı bir rakam. Şimdi siz 4000 liradan normal yasal artış yapmış olsanız 5000 lira yapacaktınız.
Hı hı.
Buna rağmen nerede anlaştınız? Hangi rakamda anlaştınız?
Yani 9'da anlaştık.
Gayet güzel ortada buluşmuşsunuz aslında.
Evet.
Yani orada şimdi devletin koyduğu %25 sınırımız var ya, bu %25'in sınırının üstünde yapılan kira artışlarında bir ara devletin mal sahiplerine cezai yaptırımlar uygulanacağı söylentisi diyorum tırnak içinde vardı.
Hı hı. Hı hı. Evet.
O da o %25'in üzerindeki 4000 liradan 9000 liraya çıkmış olması %100'ün üstünde bir artış.
Hı hı.
Hani %25 yapacaktı ama %100'ün üzerinde yaptığı halde onu muhtemelen birileri şöyle korkutmuştur.
Aynen.
Eğer kiracın seni şikayet ederse faizden dolayı sana yüklü bir para cezası davası açabilir gibi bir tehdit veya bir kafa karıştırıcı bir şeyde bulunmuştur.
Evet.
O da kendini garantiye almak için güya sen yeni kiracıymışsın gibi eski sözleşmeyi iptal edip sana 9 bin liradan sözleşme yapmak istedi.
Hı hı.
Anlaştıysanız 15 bin liralık bir daire üzerinde bence güzel bir şey bu.
Muhtemelen. Evet.
Sözleşmenizi yenilemek istemesi bence senin lehine. Niye? Çünkü 5 sene sonra bir emsal dava açma hakkı, şimdi 3.
Hı hı.
seneyi doldurdun.
Evet.
1,5 sene sonra senin 5 senen olacak. Yaklaşık 6,5 sene sonra da 10 yılda olacak. Ve 10 yıl dolduktan sonra sorgusuz sualsiz seneden çıkartma hakkı var bu insanın.
Hı hı. Evet.
Yani ki siz o kirada anlaşmışsanız bence o kira sözleşmesi yenileyebilirsiniz. Hiçbir mahsur yok. O kendisi kaybeder.
Yani bu konuda Tolga Bey.
Yani sizin 3 yıllık geçmişiniz yok gibi sayılır.
Evet.
Bugün itibariyle başlar bir 5 yıl daha kazanmış olursun.
Hı hı.
Hatta bir 10 yıl daha kazanmış olursun. Onun sizi tahliyesi zorlaşır.
Hı hı. Yani bu konuda sözleşmeyi yenilememizi tavsiye ediyorsunuz.
Vallahi avantajdır. Kiracı için avantajdır.
Evet.
Ama biz sözleşmelerde biliyorsunuz Ev sahibi, kiracı, işte varsa emlak firmaları arada aracı kurumla ilgili bir sözleşme hazırlıyoruz.
Hı hı.
Orada sözleşmeyi mal sahibinin imzalamasına dahi gerek yok.
Hı hı.
Tahliye taahhütnamesi imzalamamışsanız onu belki unutmuştur.
Boş bırakıldıysa. Evet.
O bahaneyle belki bir sonraki sene için sana bir tahliye taahhütnamesi imzalatmak niyetiyle de hani yeni kira sözleşmesi yanına öyle bir evrak da ekleyip bir sonraki sene seni çıkartması için eline bir malzeme de istemiş olabilir.
Hı hı. Evet. Hı hı.
Ama dediğim gibi kiracının bence o sözleşmeyi yenilemesinde bir mahsur kiracı adına yok.
Hı hı.
Hatta bence daha da güzel.
Evet.
Yani zaman kazanma açısından. Ama işte onu yapıp da seneye aynı şeye düşmemek lazım. Çünkü hani bu geçtiğimiz bir 6 aylık, 7 aylık dönem içerisinde Türkiye'de gerçekten enflasyon çok dengesiz bir şekilde gitti.
Oranları. Evet.
Hani o konuda ben şuna da çok böyle ezmek istemiyorum. Ev sahiplerinin de pek çoğu bu konuda haklı. Yani oraya ciddi bir yatırım yapmış insanlar var veya oradan geçimini sağlayan insanlar var. Yani bugün işte alt katta, üst katta, sağında, solunda komşu yeni verdiği bir kiradan 15 bin lira kira alıp da kendisinin 5 bin lira alması, hani açık söylemek gerekirse sen de ben de olsak biraz insana dokunur.
Hı hı. Evet. Aynen öyle, dokunur dokunur.
Yani orada bir insaniyet, adaletli bir şekilde, vicdanlı bir şekilde orta yolda buluşmakta bence fayda var.
Orta yolu bulmak gerekiyor yine de. Evet, kesinlikle.
Ama sözleşmeyi yenilemende bence hiçbir sakınca yok. Yani gönlün rahat olabilir yani.
Tamam. Tamamdır.
Başka bir derdin var mı?
<chuckles> Şimdilik yok.
Peki, teşekkür ediyorum bu güzel sohbet için.
<chuckles> Ben teşekkür ederim.
Bu sohbetlerimiz devam edecek. Mütemadiyen biz arkadaşlarımızla birlikte bu sohbetleri devam ettireceğiz. Eğer sizin de görmek, bilmek veya işte öğrenmek istediğiniz konular varsa lütfen yorumlarda bize bildirin. Biz de sizin için bu sohbetlerimizi devam ettirelim.
Bizleri sosyal medya hesaplarımızdan takip etmeyi ve abone olmayı unutmayın.